Merhabalar arkadaşlar, ben Kadir Akgül. FIFA 16 Android Ultimate Team'de tekrar beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün beceri maç modunda bir antrenman yapacağız. Ardından normal maç yapacağız ve videomu bitireceğim arkadaşlar. Niye normal maç yapacaksın, niye online yok diye soranlar olabilir. Çünkü online'a girmiyor arkadaşlar. Niye girmiyor hakkında bir bilgim yok ama kendi düşüncem var sadece. O da FIFA 17 çıkacağı için belki online'ı kapatmış olabilirler arkadaşlar. Çünkü FIFA 17 çalışmalarına devam ediyorlardır. O yüzden FIFA 16 için online'ı kapatmış olabilirler. Öyle bir fikrim var. Sizde kapalı mı? Sizde giriyor mu, girmiyor mu? Bunları bana yoruma yazın arkadaşlar. Benim de tam bir fikrim yok, bilgim yok. Niye girmiyor diye düşünüyorum ben de. Cevabını öyle bulabiliriz. Bir de arkadaşlar şunu bilgilendirmesini yapmak istiyorum. VD Corp ile partnerlik anlaşması sağladım ben geçenlerde. O yüzden arkadaşlar videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma da paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Çünkü biraz abone gelmesi gerekiyor kanalıma. VD Corp ile anlaşma sağladığım için. Bunların olması gerekiyor arkadaşlar. Daha sık video paylaşacağım. Kanalımı takipte kalın. Ne diyeyim? Arkadaşlar yani FIFA ile ilgili bilgileriniz, bilmek istedikleriniz varsa yorumlarda yazın arkadaşlar. Ben zaten cevabı veriyorum. Yazın, ben cevapları vereceğim arkadaşlar. Neyse çok konuştuk. Hatta konuşamadım bile. <laughs> Beceri maçı yapacağız arkadaşlar. Beceri maçı şey bu. Bu hangi mod? Orta açıp şut vurdurma mıydı? Dribbling'i seçmedim ki ben ya. Seçmiş miyim? Evet, idman orta açmayı oynayacağız arkadaşlar. Bu çok hoşuma gitti. Videodan önce oynamıştım ben. Zevkli bir şey. Bunu oynayalım arkadaşlar. Van Persie şut çekiyor. Van Persie'ye umarım rövaşatayı vurdurabilirim. İlk videomda çekmeden önce onu denedim de vurduramamıştım. Kısmet belki şimdi olabilir. Rövaşata vurdurabilirim. Haydi bakalım. Hadi başla ya. Niye yavaşladık? Ve başlıyoruz arkadaşlar. Sneijder ortayı yapacak. Van Persie vuracak. Sneijder'in ortası. Robin Van Persie. Voley. Sneijder'in ortası. Haydi bir rövaşataya gelmiyor ya. İyi bir orta. Van Persie yine gol. Sneijder şimdi vurur. Oo, çok iyi be. Çok iyi attı. Haydi. Van Persie müthiş çıkardı.
Van Persie yine attı. Sneijder yine klas bir orta. Yine Van Persie sağ ayağıyla da atıyor. Haydi Van Persie. Haydi Van Persie. Böyle bir modda arkadaşlar. Baştan başlasak mı ki? Neyse bir baştan başlayalım arkadaşlar. Bir rövaşata daha vurdurmak istiyorum. Çok eğlenceli. Haydi ah be. Konuşuyordum, arkasında kaldı. Haydi. Gol. Ya çok önüne atıyor ya. Şimdi vurur. Vur. Vursana lan. Kafa vurdu ya. Bu kez ortalarım çok kötü mü ne? Haydi Van Persie. Haydi lan bir rövaşata daha lan. Ne kafası be. Kafa vurma be. Van Persie 90 astı 90'a. Çıkış yapalım arkadaşlar. Normal bir sezon maçı yapıp videomu bitireceğim. FIFA 17 çıkana kadar böyle videolarla devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Beceri maçı olur, normal maç olur, transfer falan yapabiliriz. Öyle videolarla devam edeceğim arkadaşlar. Haftada 2-3 tane video atmaya çalışacağım. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın diyorum. Kadromu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Biliyor musunuz? Bilmiyor da olabilirsiniz. Tekrar bir göstereyim kadromu. Bayağıdır video paylaşmadığım için kadromu gösterdim mi göstermedim bilmiyorum. Van Persie ileride, solda Nani var, sağda Quaresma var, Sneijder var, Diego var, Selçuk var, Gökhan, Şecu, kalede Muslera var, Kayer var, sol bekte Caner var, teknik direktör Vitor Pereira, o da paketten çıktığı için kullanıyorum. Yedek kadrom da çok iyi arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani Süper Lig'deki en iyi kadroyu zaten kurdum ben. Böyle yani bu kadroyla başlayacağım. Yarı Pro'da. Yarı Pro'da olması benim için daha iyi arkadaşlar. Size rezil olmam en azından. Niye? Çünkü bayağıdır oynamıyorum ben oyunu. Paslanmışım. Yani demin video çekmeden önce bir sadece beceri moduna baktım. Bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar ben. Online'a da girmiyordu zaten. Online'a da girmediği için hiç oynamadım. Umarım yeneriz. Videoyu yenerek kapatalım arkadaşlar. Evet ve maç başlıyor arkadaşlar. Pandev'i gördük orada. Genoa'dan tanıdığımız isim. Galatasaray'da da oynamıştı. Ve maç başladı. Sneijder. Sneijder'den Diego Ribas. Diego Ribas'tan Gökhan Gönül. Gökhan. Sneijder. Bir hazırlık topları. Gökhan. Quaresma'yı gördük. Quaresma geçti. Quaresma. Nereye doğru gidiyorsun abi ya? Şu topu biraz çapraz at önüne. Taca doğru gittik.
Evet. Diego alamadı. Quaresma iyi onu. Oğlum adam geçiyor bizi lan. Yarı pro yarı pro dedik ama. Gökhan bırakmadı. Bırakmadı ama adamı attı ve Selçuk çok iyi bir şekilde girdi araya. Selçuk, Sneijder, tek top. Diego Ribas. Diego'dan Van Persie'ye derinlemesine. Diego'da kalır. Diego indirir. Van Persie de indirirse Sneijder vurur. Haydi Sneijder. Ya FPS'i düşürdüm yine de lag var ya. Fonya'da bu sorun olmaz inşallah. Video çektiğimden dolayı lag oluyor zaten de yani. Onu biliyorum. Haydi Kjaer ne yaptın? Adamlara top oynatıyoruz ya. Caner, Caner Erkin. Haydi oğlum ver pası artık ya. Nani. Nani'den Sneijder'e. Sneijder. Van Persie. Oğlum bekleme hadi ya. Bak ya işte. Lag'dan dolayı arkadaşlar bir anlayamıyorum ki nasıl geliyor. Quaresma'nın baskısı alamadı. Goran Pandev. Selçuk girdi araya. Kjaer. Diego. Şimdi hızlı çıkmamız lazım. Van Persie. Robin Van Persie. Sneijder kaçtı. Gör onu. Çok iyi pas be. Haydi Sneijder. Haydi Sneijder. Sneijder yaz onu. Yaz onu. Sneijder. Gol. Gol. La gol olsun o. İnanılmaz be. Direkt ya. Direkte kaldı ya. Yok böyle bir şey be. Ya resmen yani kursağımızda bıraktı. Bas Selçuk. Abi lag var ya. Caner çok iyi ya. Bekliyor. Dondu lan. Ne oluyor? Heh. Efsane lag var ya. Efsane efsane.
Caner, Nani, Selçuk, Diego, Sneijder, Sneijder, Van Persie'yi gördü. Robin Van Persie. Çok kötü bir top. Ne oluyor lan orada? Acayip bir boşluk var, gol yiyeceğiz gibi. Ama Kayer. Duvar gibi defans. Caner. Sneijder. Çekimde oyun oynuyorum resmen ya. Van Persie. Robin Van Persie. Van Persie. Çekti. Şu pozisyon arıyor. Bulamadı. Diego'ya verdi. Diego, ilk yarı bitti. Ya arkadaşlar, lag'dan dolayı yani size de kötü bir video sunmak zorunda. Yani siz de çok istiyorsunuz. Ne zaman çıkacak falan diye soruyorsunuz. Ben de atmak zorunda kalıyorum ama görüyorsunuz bayağı lag var arkadaşlar. Yani bu sorunu bir şekilde halletmek gerekiyor. Nasıl halledeceğim bilmiyorum. Yorumlarda belki bildiğiniz bir şeyler varsa yazabilirsiniz arkadaşlar. Ya lag'ı bırak bir de yani donuyor ya. Ya ne yapıyorsun şey? Bak durdu ya, orada bir şeyler oldu. Gol mü yiyeceğiz? Yani bu ne saçma bir gol yedik. Ya lag'ın azizliğine uğradık arkadaşlar. Yani tek kelimeyle lag'ın azizliğine uğradık. Ağır çekimde şu an resmen bak. Ağır çekimdeyiz ya, ağır. Tamam ya, hadi hadi. Sneijder. Nani. Nani'den Caner'e. Caner. Caner sürüklüyor topu. Caner çok süratlendi. Caner gidiyor.
Penaltı ver. Oğlum penaltı yokmuş. Allah aşkına var ya, şu lagdan oynadığımız oyundan da bir şey anlamıyoruz. Hadi Caner. Yerde kaldı ya. Çok çabuk düştü ya. Diego. Selçuk. Basıyorum ya, donuyor ya. Vallahi billahi. Var ya, efsane. Kapatıyorum arkadaşlar. Böyle lagla ben oyun oynayamıyorum. Bitireceğim artık, şu pozisyon bitsin. Arkadaşlar şu an devam etmeyeceğim bu maçın devamında bu video için. Ben bu lag sorununu halletmem gerekiyor. Oynayamıyorum doğru düzgün. Lag'dan dolayı oynayamadık arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz arkadaşlar. Hepsine teker teker cevap veriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın diyorum. Diğer videomu bekleyin arkadaşlar.